Var. İçinde çeyrek altın.
Hurda diye aldığı sobanın içinden iki gizemli kutu, kutuların içindense yüz çeyrek altın çıktı.
Altınlar bunlar işte.
Ayhan Yaman isimli vatandaş dört senedir doğalgaz kullandıkları için evdeki sobaları hurdacıya verdi. on beş yıllık hurdacı Aşır Öztürk satın aldığı iki sobayı iş yerine getirdi.
Akşam olunca dükkana getirdim. Dedim bir gariban sebeplensin diye kenara koydum. İçinde dirsekler varmış. Dirsekleri çıkarayım koyun dedim. Baktım bir poşet.
Hurdacı poşeti yırtıp açtı. Poşetten iki tane küçük çay kutusu çıktı. Kutuyu da açan hurdacı gördüğü manzara karşısında şok oldu.
Jiletinlerin içinde sarılı paketler var. İçinde çeyrek altın.
Hurda diye alınan sobanın içinden küçük bir servet çıktı. Poşette tam yüz çeyrek altın vardı.
Babam içerisine birikimleri olan altınları bırakmış. Benim hiç haberim yoktu yani böyle bir altının içerisinde oldu.
Altınları tesadüfen bulan hurdacı sobayı aldığı eve gitti ve altınları teslim etti.
Jiletin dediğim paketler
Kendisi geldi, haber verdi. Tabii benim de haberim olmayınca.